Patteskafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan videomda görmüş üzere kardeşlerim bugün Patisko adamızı ve Patisko şehrimizi birleştiren güzel güzel bir köprü yapacağız kardeşlerim. Ve bugün yanımıza size güzel mi güzel bir konuk getirdim arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var.
Merhaba dostlar.
Kuzenim kardeşlerim bu arada bir hafta önce falan geldi. Bayağı Minecraft falan, hani GTA 5 falan yardırıyoruz kuzenle. Bayağı zevkli oluyor. Hatta hani sohbet ede de burada hani bayağı yol çektik. Şuraya hani köprü tarzı bir şey yapacağız daha. Güncellemelerimize sizlerden bahsedeceğiz kardeşlerim. Yani sıkıntı olmasın dostlar. Kuzeyle yapı yapıyoruz. Şimdi kardeşlerim önce bir nereye yapacağımızı hemen anlatayım size köprüyü. Köprüyü tam buraya çekeceğiz dostlar ki biliyorsunuz zaten bir önceki bölümlerde demiştim size köprüyü buraya çekeceğimizi. Görmüş olduğunuz gibi burada Patisko adamız var. Patisko şehrimiz var. Bu araya güzel mi güzel bir köprü yapacağız kardeşlerim. Biz kuzenle bayağı bir denedik. Haberiniz olsun. Hani köprüyü falan bayağı denedik. Hatta YouTube'dan da biraz esinlendik. Açık ve net söyleyeyim yani. Birkaç tane video baktık. O videolardan birisinden esinlendik ve deneme dünyamızda yaptık. Harbi güzel duruyor dostlar. Haberiniz olsun. Onun haricinde kardeşlerim daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden tabii ki de deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Bu arada yorumlar kısmında da yorumlarınızı belirtebilirsiniz kardeşlerim. Ve şöyle bir şey de var dostlar. Böyle yavaştan hani 1-2 ay sonra da kuzenle yani Osman'la, tabii biz ona Osi diyoruz. Şu an siz ilk defa bu videoda tanıyorsunuz kendisini. Onunla da videolar gelebilir dostlar. Haberiniz olsun. Bu arada şurada bir basamak atmayı unutmuş kardeşlerim yani. Sıkıntı olmasın. Dostlar şimdi güncellemelerimizden başlayalım abi. Dediğim gibi kuzenle yandan konuşa konuşa işte yandan yayın izleye izleye sardı yani, gayet güzel. Burada yapılarımızı falan yaptık. Zaten biliyorsunuz Patisko şehrimiz hani sadece buraya yol gidiyordu. Fakat biz buraya doğru da yol çekecektik ki çektik artık o yolu. Görmüş olduğunuz gibi tabi buraların bir ışıklandırması falan hani aydınlatması eksik ama oralarda yapacağız. Dostlar şöyle şurada iki tane tepecik vardı. Bu tepeleri biraz hani kırdım. Bir şekil hani şekil şukul vermeye çalıştım. Buradan Patisko şehrimizdeki insanlar şöyle şu yoldan devam ederek buraya ulaşacaklar ve buradan oraya da şöyle güzel mi güzel bir köprü yapacağım. Bu köprüyü de daha sonraki videolarda sizlerle yaparız tabii ki de. Bayağı bir güncellemelerimiz var kardeşlerim. Sıkıntı olmasın yani. Şimdi şuraya doğru gidelim. Bu arada dostlar videonun başında da zaten izlemişsinizdir ama hem köprünün hem de şuradaki yeni tokimizin hızlandırmasını izlediniz kardeşlerim. Şöyle bir yeni bir tokimizi bir bakalım ya dostlar. Bir inceleyelim bakalım yeni tokimizi. Abi bir kere kardeşlerim yeni tokimizi kuvars bloklarından yapmadım. Yani kuvars bloklarını kullanıyorduk biliyorsunuz normalde. Bu sefer hani kum bloklarıyla yaptım. Haberiniz olsun hani biraz değişiklik olsun dedim. Ve biraz daha küçük bir toki bu. Yine iki ailenin yaşayabileceği bir toki ve yine tuğlalardan yaptık kardeşlerim. Haberiniz olsun. Şöyle güzel mi güzel, tatlı mı tatlı bir girişi var. Görüyorsunuz burası hani birinci kat, şurası da ikinci kat. Yani iki farklı aile yaşayabiliyor. Bu iki katında odaların içini küçükten tasarladım. Gayet güzel oldu ve dostlar abi unutmadan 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 kardeşlerim. Bak eskiden kömürlük diye bir olay vardı dostlar. Şu an olmayabilir ama kömürlükte işte hani herkesin farklı kömürlüğü olurdu eski binalarda genellikle. Mesela kardeşlerim biz eskiden dedem bile çok giderdik. Hani kuzen de gelirdi. Hazır kuzenden de bahsetmişken, o sizden de bahsetmişken Anneannemgilin bir kömürlüğü vardı mesela dostlar. O kadar çok korkardık ki var ya. Harbi diyorum giremezdik yani kardeşlerim. Burada da güzel mi güzel bir kömürlüğümüz var yani dostlar. Sıkıntı olmasın. Şimdi kardeşim zaten gökdelenimiz mükemmel. Gökdelenimizi bir önceki bölüm bitirdik. Bu gökdelenimiz tabii önüne falan hani arkasına otopark yapacağız. Tabii ki daha hani tamamen bitmedi. Arkasına koskocaman bir otopark yapacağız. Önüne hani limuzin falan getireceğim ben. Sıkıntı olmasın yani kardeşlerim. Bu arada dostlar şöyle de bir şey var. Kamera açımızı bir tık değiştirdik. Çünkü ikimizin de çıkması için. İnşallah ikimiz de çıkıyoruzdur. Birimiz inşallah yarım çıkmıyordur. Ona tam bakmıyoruz ama evet kardeşlerim baktım. Şu an gayet güzel çıkıyoruz. Şimdi yavaştan başlayalım dostlar. Yavaştan başlamadan önce de biz gene Osi ile ne yaptık kardeşlerim? Şurada görüyorsunuz bir önceki bölümden köylerimiz vardı. Bu köylerimiz hani zombiydi. Bunları hem köylüye çevirdik kardeşlerim hem de mesleklerini verdik. Şöyle göstereyim. Bizim bu köylerimizden toplam bir tane şöyle göstereyim balıkçı köylümüz yoktu. Acemi. Bir tane de şöyle göstereyim kasap köylümüz yoktu dostlar. Bu ikisini yaptık. İki tane yine taşçı köylümüz var kardeşlerim. Şöyle göstereyim. Ve 4 tane de çiftçi köylü koydum. Bu arada çiftçi köylülerimden artık bayağı var. Tam 10 tane çiftçi köylüm var. Artık bu kadar çiftçi köylü yeter dostlar yani sıkıntı olmasın. Bir tane deri köylümüz kaldı. Onu daha belki koyarım belki koymam bilmiyorum ama ya ileriki bölümlerde genişletiriz daha. Ama şu anlık burada biraz keseceğim dostlar. Çünkü bayağı bayağı köylümüz oldu yani. 8 kere 4 32 tane köylümüz var yani dostlar. Sıkıntı olmasın. Şimdi abi güncellemelerimiz başka var mı? Başka var mı lan Osman güncellememiz?
Başka aynen.
Yok herhalde ya. Başka yok kardeşlerim güncellememiz. Şimdi artık yavaştan köprümüze geçelim. Tabi biz Osman'la köprüyü biraz ezberledik. Çünkü deneme dünyamızda yaptık köprüyü biraz hani. Şimdi kardeşlerim şöyle bir olay var. Ben tüm malzemeleri ayarladım. Bu köprüyü de sizler hani yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Zaten sizlere anlatarak yapacağım kardeşim. Hani fazla uzun değil, o yüzden anlatarak yapacağım. Şimdi önce bir hatta bu kadar almayalım abi. Şu iki stek yeter. Andazitten de hadi iki stek alalım. Taşlardan şöyle bir 4 stek. Taş tuğlasından da bir 4 stek alsak yeter. Şimdi buraya şöyle ne yapıyorum biliyor musunuz? Elime taş, taş tuğlası ve ne alayım? Andazit aldım. Şimdi dostlar önce taşlarla şöyle bir 1, 2, 3 gittim. Ondan sonra bu tarafa doğru 6 gideceğim. 5, 6. Şimdi burayı bir dolduralım dostlar. Tamam, burayı doldurduk. Köprümüzün bu arada genişliği bu kadar olacak. Haberiniz olsun kardeşlerim. Dostlar bu arada biz burayı 6 değil 5'li yapacakmışız kardeşlerim. Tamam. Şimdi hatırladım. Çünkü buraya şöyle duvarlar gelecek. Şöyle üçlü bir yol olacak dostlar. Haberiniz olsun. Evet kardeşlerim geri geldim. Şöyle göstereyim size. Ulan tam da kardeşlerim var ya yağmur yağacağı zamanı buldu ya. Neyse dostlar tam köprü seviyesinde iki yeri de aynı seviyeye getirdim. Haberiniz olsun. Şimdi kardeşlerim bundan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu 8 blok yükseğe çıkaracağız kardeşlerim. Dostlar bunu yanlış saymışız bu arada. Bu 8 değil 7, haberiniz olsun. Çünkü burayla tam hizalı olması lazım. Şimdi bunu tamamıyla içini falan hepsini bir dolduralım kardeşlerim. Tamam kardeşlerim. Şimdi bunun için tamamıyla doldurduk. Bundan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan andazitimizi ve taş tuğlamızı alıyoruz. Rastgele şöyle kazacağız. Tabi siz kazmayabilirsiniz ama ben daha güzel durması için hani aralara hem andazit hem de normal taş bloğu atacağım. Haberiniz olsun dostlar. Okey, tamamıyla kazdım dostlar. Şimdi ne yapıyoruz? Taş tuğlası ve andazit atıyoruz. Hadi bakalım. Evet kardeşlerim tamamıyla bitirdim. Şöyle bir şekil çıktı. Haberiniz olsun. Böyle yandan sağdan soldan göstereyim. Dediğim gibi siz de bu taktiği kullanabilirsiniz. Ki zaten bilinen bir taktik dostlar.
Bence gayet güzel duruyor yani. Şimdi aynı şekilde bundan ne uyguladıysak kardeşlerim bir ve ikinci, yani o sonuncusunda da yapacağız. Hadi bakalım bir yapayım, ondan sonra geri geleyim ben. Evet kardeşlerim, geri geldik. Şimdi dostlar Osman'la kararlaştırdık falan fişman. Biz normalde hani biliyorsunuz zaten söylemiştim 8 blok yapmıştık. Onu 7'ye düşürttük ve şu an 3 yeri görüyorsunuz. Çok güzel duruyor abi, bayağı detaylı bir şekilde. Hani sizler de böyle yapabilirsiniz. Bu arada bu köprülerde de dediğim gibi hani bu çimenle hani bir tutmaya çalıştım. Haberiniz olsun. Şimdi dostlar olayımız şu. Ben bu köprüleri birleştireceğim kardeşlerim. Şu ikisini birleştireceğim sadece, haberiniz olsun. Şunu da siz birleştirirsiniz. Ondan sonra üst tarafını yapacağız ve bitireceğiz artık köprümüzü. Şimdi şunları bir şuraya bir atalım abi. Şimdi dostlar bize ne gerekiyor biliyor musunuz? Aslında biz merdiven getirdik. Hayır, merdivenlerimizi getirmişiz abi. Sıkıntı olmasın. Bu arada videodan önce biz Osman'la bunların hepsini ayarladık dostlar. Haberiniz olsun. Şu merdivenler okey de bir de başka ne merdiven lazım? Başka andazit merdiven de lazım dostlar aslında ya. Bir hemen taş kesici alıp bir gelelim aynen. Evet kardeşim şöyle taş kesicimizi hemen getirdik. Hop andazitlerimizi alalım abi. Şekil şukul olmasın kardeşlerim. Sıkıntı yok yani. Şimdi dediğim gibi biz bunu Osman'la ayarladık. Şunları da alacağım hemen. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Kardeşim şimdi buraya geldik. Buradan sonra 1, 2, 3, 4 blok aşağı iniyoruz dostlar. Ondan sonra artık merdivenlerimizi atıyoruz tabi, böyle atmıyoruz abi. Terbiyesizlik olmasın, şekil şukul yapma yani bize. Hop böyle yapalım. Bunları bu arada yine karışık atacağım. Haberiniz olsun kardeşlerim. Şöyle şöyle mesela bir de şöyle atalım. Tamam. Gayet güzel. Şimdi yanımıza bir toprak alacağım. Bir de normal taş alacağım dostlar. Güzel, şöyle bir yukarı çıkalım hemen. Sonra burayı da random bir şekilde taşlarla dolduruyoruz. Gayet güzel doldurduk dostlar. Sonra bir daha yine merdivenlerimizi atıyoruz kardeşlerim. Sonra bir daha taşlarla dolduruyoruz. Şimdi dostlar bundan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya taş attık ya, bir tık daha ileri taş atıyoruz. Yani şöyle yapıyoruz. Ve kardeşlerim son olarak da artık şuralara merdivenlerimizi atıyoruz. Şöyle göstereyim. Şuraya bir tane atalım hatta taş merdivenler de terbiyesiz. Şunu şöyle şöyle bir de şöyle yaptıktan sonra gayet güzel. Dostlar şimdi bunun olayı şu. Bundan sonra da köprümüzün tamamıyla üstünü yapacağız. Burası da tamamıyla üstü olacak. O yüzden rastgele yine taş atalım şöyle. Aslında şu mesela şuradaki taş attık ya kardeşim. Bu taş hiçbir şekilde gözükmüyor ama ya burada aslında biraz verimsiz olabilir ama sizler hani bunu ayarlayabilirsiniz kendi kafanıza göre. Tamam kardeşim şöyle göstereyim yandan da. Dostlar görmüş olduğunuz gibi buradaki olayımız bitti. Şimdi geldik şuraya. Bunun aynısını şu tarafa da yapacağız dostlar. Kardeşlerim bu arada normalde bununla bunun arasında 10 blok var dostlar. Çünkü hani yarıya böldüğümüzde beşer beşer gidiyorduk. Fakat bunun ikisinin arasında 8 blok olması lazımmış. Yani 1, 2, 3, 4 görmüş olduğunuz gibi 4 gidiyor. Buradan da 4 gidiyor. 8 blok var. Haberiniz olsun. Evet kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi burayı da doldurduk hemen hızlı bir şekilde. Şimdi dostlar yapacağımız tek bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi arada 2 blok kalıyor. Bu 2 bloğu da artık şöyle dolduracağız dostlar. Çünkü burayı bir tık yanlış ayarlamışız biz. Haberiniz olsun yani. <laughs> Tamam. Gayet güzel oldu. Köprümüz tamamıyla bitti dostlar. Şöyle bir Osman'la bakalım abi. Nasıl gözüküyor kanka? Şöyle bir daha. Hop şöyle baktım mı?
Oo, çok güzel valla. Gayet on numara bir şey oldu.
Şimdi bunun aynısını kardeşlerim şuraya da yapacağız. Yani bir buradan geldik, bir buradan geldik ya. Şimdi bir buradan geleceğiz ve bir buradan geleceğiz. Ve tamamıyla bitireceğiz köprünün ayak kısmını. Abi gerçekten güzel oldu. Bak yanından da mesela abi ben ticaret gemisiyim abi. Şuradan geliyorum abi. Ticaret gemisiyim. Mal satacağım <laughs> PATİSKO şehrinde.
Şöyle geliyorum abi. Aa, mislercesine abi.
Aa, bir de vergi, bir de vergi sistemi falan olsa var ya.
Geçiyoruz köprümüz altına. Gayet güzel ya. Hayır. <laughs> Bir de vergi sistemini falan belki koyabiliriz kardeşlerim. Sıkıntı olmasın. <laughs> Osman da bilir bu işleri, haberiniz olsun.
<laughs>
Kardeşlerim o zaman ne yapalım biz Osman'la burayı da yapıp ondan sonra geri gelelim, hadi bakalım. Evet kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi tamamıyla bitmedi ama %80'i bitti dostlar. Sadece üstteki yolu yapacağız. Yalnız var ya kardeşlerim. Abi bence gayet güzel duruyor. Osman'la bizi gayet beğendik.
Aynen.
Umarım sizler de beğenmişsiniz kardeşlerim. Şimdi sadece şunları şuraya birleştireceğiz şöyle ve tek bir şeyimiz kaldı. Hatta ilk önce onu yapalım abi. Şunları bir şuraya bir atalım abi. Hemen taş duvarlarımızı, hatta andazit taş duvarlarımızı alıyoruz. Ondan sonracığıma bir de şu bloktan vardı sanki. Yani nerede ya? Yontulmuş taş tuğlasını alıyoruz dostlar. Şimdi bunları tam belirlememiz lazım. Kardeşim hemen şurada denedik. Yontulmuş değil mi lan bu? Aynen, yontulmuş taş tuğlasını atıyoruz.
Aynen.
Araya 6 tane duvar atıyoruz ve bir tane de yontulmuş, böyle böyle devam ediyor yani. Herhalde doğru abi. Bakalım bir. Aynen öyle kardeşlerim. Tamamıyla doğru. Şu tarafa da olacak yani. Tak, gayet güzel. Hemen şunları da yapalım. Evet, onları da yaptık kardeşlerim. Şimdi artık tamamıyla burası kaldı dostlar. Burayı da nasıl bir şey yapacağız? Şimdi hiçbir şey yok aslında aklımda ama burayı nasıl bir şey yapsak diye düşünüyorum. Buldum abi. Şöyle bir şey yapabiliriz ya buraya. Şunun içini bir doldururuz şöyle. Şuradan direkt taş tuğlamızı, andezitimizi ve yine taşımızı alıyoruz. Şuralara yine böyle hani karmaşık bir şekilde diziyoruz dostlar. Dostlar şimdi Osman'la şöyle bir şey yaptık da bence gayet güzel oldu ya. Kardeşlerim ne düşünüyorsunuz? Şuraya bir tane merdiven attık. Bu arada dostlar bu köprüyü biz niye yapıyoruz? Aslında bu köprüyü hani arabaların geçebileceği bir köprü tarzı da yapabilirdik. Fakat hani Patisko adama sadece insanların hani yürüyerek gelmesi istiyorum. Hani araba falan olmayacak Patisko adamda. O yüzden arabalarını hani şuraya bir otopark gibi bir şey yaparız kardeşler mesela. Hani arabalarını orada bırakırlar. Gezmek için bu köprüden giderler kardeşlerim. O yüzden hani böyle bir şey yaptım. Haberiniz olsun. Şimdi oranın aynısını buraya da yapalım hemen. Bu arada tamamıyla doğaçlama yapıyoruz. Haberiniz olsun. Kardeşlerim şöyle bir Osman'la biraz düşündük de dostlar bence var ya ne yapalım biliyor musunuz? Biz aynı şu tarz yapalım ya. Direkt böyle hani dümdüz olsun. O yüzden şurayı kıracağım ve şurayı bir blok daha yukarı çıkartacağım. Haberiniz olsun. Ya bence öyle daha güzel gözüküyor yani dostlar. Ya bu türde de güzel gözüküyor aslında da. Ne bileyim o tür bir tık daha hoşumuza gitti yani. Evet kardeşlerim sonunda bitirdik dostlar. Yani bir tık yorulmadık aslında ama baya baya bir değişiklik yaptık yani Osman'la. İlk haliyle son hali arasında. Yani biz aslında böyle düşünmüyorduk ama böyle de çok güzel oldu dostlar. Şöyle bir son kez göstereyim kardeşlerim. Gerçekten de enfes oldu abi ya. Şöyle bir köprümüzü de SS'lerini de aldık dostlar. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum kardeşlerim. Köprümüz bu kadar dostlar. Dediğim gibi hani fazla uzun bir video olmadığını düşünüyorum ki umarım öyledir yani. Kardeşlerim son bir kez de şurada görmüş olduğunuz gibi fenerlerimizi de getirmiştik. Şöyle sıra sıra şöyle atacağım. Haberiniz olsun. Fenerlerimizi de evet abi çok güzel oldu köprümüz ya. Dostlar yani köprümüzün asıl olayı şu aslında işlevli bir köprü. Niye biliyor musunuz? Ortadaki görmüş olduğunuz gibi iki tane koskocaman daire var. Yani buradan geçebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir köprü olduğunu düşünüyorum. Patisko adamız ve Patisko şehrimizi artık birleştirdik dostlar. Artık birbirlerine kavuştu bu iki yer. Abi şöyle de bir SS'ini alalım uzaktan. Hatta şöyle bir de yakınlaştırıp alalım. Bence uzaktan da gayet güzel gözüküyor. Yani dostlar başka yapacağımız bir şey kalmadı. Tamamıyla hepsini bitirdik. Detaylı bir şekilde yaptık. Görmüş olduğunuz gibi zaten 3-4 farklı hani çeşit blok kullandık. Şu cilalı andazit bloklarını getirdim fakat bunları kullanmadım. Bunları niye getirdim ben de bilmiyorum dostlar. Bunlar aslında biz bir yerde kullanacaktık fakat unuttum ya. Bunlar nerede kullanacağımızı. Neyse kardeşlerim bu kadarlık olsun. Hatta şunları da Kırıp aslında bunlar yerine cilalı andazit de koyabilirmişiz dostlar. Koyalım geri tekrardan. Kardeşlerim ne yaptık bu bölümde? Bu bölümde artık benim bu arada köprüyü uzun zamandır düşünüyordum. Anca bu bölüme kısmet oldu dostlar. Şöyle bir kez de son kez de bir uçalım köprümüzden. Köprümüzden at da geçirebiliyoruz ama araba geçiremiyoruz kardeşim. Hani araba geçirecek bir yer yapmadım dostlar. Haberiniz olsun. Bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bu videoda neler yaptık hemen şöyle küçükten bir anlatayım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi yollarımızı yaptık. Hani şuraya bir şöyle bir yapı yaptım. Bu yapının aynısını şu tarafı da yapacağım ve şuraya güzel bir köprü yapacağız yine sizlerle beraber. Asma köprü falan da hani o tarz bir şey de olabilir. Bilemiyorum. Onun harici yeni tokimiz geldi ve köylerimize gösterdik ve yeni köprümüzü de yaptık kardeşlerim bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta şöyle yeni köprü de öyle gayet güzel duruyor abi. Böyle gayet güzel duruyor. Hemen SS'imizi alırız. Yeni köprümüzü arkada dururken bu manzara eşliğinde videomuzu bitirelim dostlar. Minecraft'ın 44. bölümü de bu kadardı. Daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.